Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O S M videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşlar neden e, kaç şey diyorum arkadaşlar, bırakasım vardı. Ama e, bırakmak istemedim son şeylerde. E, neyse bir girelim Barcelona şeyine. Bu oyuncumuz satılmış. Gördüğünüz gibi. Bu satılmış, sağ açık. Biz şimdi sağ açık alalım. Ee, Kim var? Dybala'yı alamıyoruz. Jesus. Jesus'u alabiliyoruz. Jesus'u alalım. Videoda olduğumuz için coins alacağım arkadaşlar gerek. Alalım Jesus'u. Şöyle. Jesus'un numarasını da verelim bir dakika. Yanlış yere girdim. Jesus'a ver işte yedi. Yedi, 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 yirmi iki ver. Tamam. Arkadaşlar işte böyle. Ee, taktikler de zaten belli. Şöyle. Şöyle falan. Ama e, maça doğru değiştiririm. Belki. Ee, işte böyle arkadaşlar. Kadro, kadromuz böyle. Hmm. Gördüğünüz gibi işte. Bir de bu Rayo Vallecano'muza girelim. Biliyorsunuz Falcao, Falcao oraya transfer olmuştu. Ben Marcao'yu da arkadaşım aldım. Arkadaşlar ben bu kadroyu on yedi haftada yaptım. Ee, gördüğünüz gibi yedekler de böyle. Yedeklerimiz de iyi, kadromuz da iyi. Ee, gördüğünüz gibi hiçbir eksik göremiyorum. Biraz sanki ee, şu bek, bek olayını daha iyi yaparız. Yani aslında bek var. Ama bu stoper bir de daha iyi olduğu için onu koymayı tercih ediyorum. Ee, arkadaşlar bir de hmm, şu orta sahaları zaten yükseltirimiz yaparım. Oradan bir sıkıntı kalmaz. Lige bakalım. Lig de böyle. Ee, arkadaşlar şu Miraç Baran benim e, arkadaşım. Onu kanalını göstereceğim birazdan. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şampiyon arkadaşlar ya o, ya o olur ya ben. Çünkü bunlar zaten oynayamıyor. Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid falan. Onun kadrosu da böyle. Şu Jota hep eşanlarım aldı o da. Ee, şu Thiago Silva mesela. O üsttekiydi. Liloris sağ. Hep benim şeylerim, eşanlarım. Ama şey e, yani onun bende daha çok eşanı var.
Gördüğünüz gibi. Mesela şu Devray, Devrik, Romero, ee, hmm, mesela neydi? Aa, daha başka var. Var ya da benim gözümden kaçtı. Neyse, dört, benim kadrom beş yüz milyon, on iki dört yüz otuz falan da en son. Evet. dört yüz, yok dört yüz elli. Bunun kadrosu da böyle. Martinelli'si var falan işte. Jota'sı var. Burada da benim oyuncumdu. Gnabry'si var. Immobile'si var. Neyse işte böyle arkadaşlar. Ee, başka diyeceğim bir şey var mı? Yok galiba. Ee, bu Berkay arkadaşımıza da böyle çıkıyor. Biz bununla arkadaştık ama işte e, aramız bozuldu. Arkadaş olarak. Şu Almeida, Real Betis, Real Betis kuzenim. Şu Almeida. Ee, se, mesela Celta Vigo, Osasuna falan, Espanya, Es, bu hesaplar gitti arkadaşlar. Arkadaşım şey yaptı. Girona falan hep biz işte toplam arkadaşça olarak yani birlik kurduk diyelim. Kurmadık da yani girdik işte. Ee, arkadaşlar işte böyle Atletico Madrid'e girelim bir de. otuz iki milyonumuz var. Bu otuz iki milyonu ne alalım? Bir dakika. Şunu geç, şunu geç. Şunu şöyle. Neyimiz eksikmiş? Hiçbir şey eksik gözükmüyor. Fakat bir forvet, defans lazım değil mi? Evet. Defansa ne satılmış en son bakalım transferlerde. Ee, kim satılmış? Carrasco forvetimiz satılmış. O zaman forvet alacağız. Carrasco seksen dörtlü seksen dördün üstünde bir forvet alalım. Shaqiri'yi alacağız. Kokusu var. Bakalım. Bekliyoruz. Arkadaşlar Shaqiri'yi alıyoruz. Coins verecektim de. Neyse bu sefer videoluk videoya başlayayım ya. Videoya başlayalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Shaqiri'yi aldık. Bu arada arkadaşlar üç yüz abone olacağız. Abone olmayı unutmayın o yüzden. Shaqiri'ye yedek mi olsun yok lan. Shaqiri oynasın Dybala'nın yerine. Dybala yedek forvet. Şöyle Dybala yedek forvetimiz. Shaqiri'ye forma numarası verelim. dokuz yedi o zaman yirmi altı olsun işte. Arkadaşlar burası da böyle. Hmm. Gördüğünüz gibi. Ee, yani bir şey göstereceğim bir şey varsa gösteriyorum. Böyle. En yaşlısı olsun. En yaşlısı. Mutlak. Penaltılar Jesus'ta. Burası. Hmm. Boş ver, Jesus olsun. Kornerler. Kornerler Rice'da mı olsun? Tamam, Rice. İşte burası da böyleydi. Manchester United'a da girelim. Newcastle United pardon. Bunu on altı milyonumuz var. Bu on altı milyona Şamil sanırım. Kim satılmış? Bakalım. Hmm, bunlar tamam. Bunlar satıyor arkadaş. Bu benim arkadaşım var arkadaşlar. Bunu kurallarımıza aykırı. on üç milyon veriyorum. on üç bana verecek ama ayarlar sonra bu işi biz. Cenab-ı falan var. Lewandowski. Bakın şunlar satılmadı ki be. Hmm, dokuz. Pepe. Morelos. Morelos. Neyse biz bunu sonra ayarlarız. Burası da böyle işte. Hmm. Maçı iki saat mi var? Burayı sonra ayarlarız ya. Sonra ayarlarız. Daha iki saat var zaten. Biliyorsunuz böyle bir tek kısımmış arkadaşlar. Ee, işte Lorenzo tamam. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Size bir de arkadaşımın kanalını göstereceğim. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, e, onun YouTube kanalı da böyle bu arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşımıza. En yakın arkadaşım arkadaşlar bu da. E, ama en yakın arkadaşım bu işte. E, işte olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bana da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biz üç yüz olalım. Bu arkadaşı da bir e, elli yapalım, yüz yapalım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Videolar gelmeye devam edecek. Bu. He, bir de şunu söyleyeyim. Bu videoya on like gelirse O S M videosunun part ikisi gelecek. İşte devam.